Şimdi arkadaşlar, ben örgümü başlamak için herhangi bir ip kullanıyorum. Özellikle renkli bir ip seçtim. Daha da güzel görünsün diye, daha doğrusu e, detayları görünsün diye. Tığ numaram da dört. E, asıl sonradan size göstereceğim hırkayı ben biraz daha salaş olsun diye altı numarayla e, ördüm. Ve e, ipliği de farklı bir iplik. Ama e, onu siz kendinize göre artık seçebilirsiniz. Ben herhangi bir tavsiye vermiyorum. O zevke bağlı bir şey ve genelde şöyle bir tecrübe edindim. Ne kadar YouTube videosu izlesem de işte e, şu markayı kullanın, bu markayı kullanın, işte ipliğiniz şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor derken genelde ben o ölçülere ulaşamıyorum. Ya bende bir sorun var <laughs> ve mutlaka sorun bendedir. O yüzden bir şekilde kendi kafama göre yapıyorum. Başlayalım. İyi izlemeler. Şimdi ben örgümü sihirli halkayla başlıyorum. Bunu siz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Ben böyle alıştım. Böyle yapmayı tercih ediyorum. Bakın bir tane trabzan oluşturmuş olduk. İkinci trabzanımız ve üçüncü trabzanımız. Üç tane yan yana trabzan olacak ve bu halkayı altı tane trabzanla dolduracağız. Aralarında iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki. Bakın üç tane trabzan. bir, iki, bir, iki ve üç. Ben halkamı doldurup dönüyorum. Arkadaşlar şimdi halkamızı doldurmuş olduk. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sihirli halkanın avantajı bu boşluğu istediğiniz şekilde bakın daraltabiliyorsunuz. Çektiğimiz zaman bakın daralıyor. Ee, birkaç sıra ördükten sonra ben buradaki komple e, boşluğu arkasındaki ipi çekerek kapatmış olacağım.
Şimdi ilk sıramızı bitiriyoruz. İkinci sıraya çıkabilmek için sonunda iki zincir çekiyoruz ve başladığımız trabzanın başına batıp böyle bir kaydırma yapıyoruz. Bakın burada bir boşluk oluşuyor. Şimdi şöyle arkadan batarak halkamızı alarak şöyle öne getiriyoruz. Bir trabzan oluşturuyoruz ve bu boşluğa yanına iki tane daha trabzan örüyoruz. Bakın. Bakın üç tane trabzan yapmış oluyoruz. Halkamızı döndükten sonra şu bu taraftan başa geldiğimiz zaman, bu taraftan da sona geldiğimiz zaman burayı birleştiriyoruz ve burası bir köşe olacak. Köşelere lütfen dikkat edin. Köşeleri düzgün yapılmadığı sürece komple modelde ne yazık ki bir kayma yapıyor ve hepsini boşa örmüş oluyorsunuz. Şimdi buraya ilk köşemizi oluşturuyoruz. bir, iki, boşluğa batıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın. Şimdi köşe oluşum için aralarda üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. Ve aynı boşluğa batıyoruz. bir, iki ve üç. Bakın. Burada ilk köşemizi oluşturmuş oluyoruz. Tekrar gösteriyorum. Aralarda iki zincir. Boşluğa batarak trabzan oluşturuyoruz. üç tane yan yana. Ve köşe oluşturmak istediğimiz için bir, iki, üç ve aynı boşluğa batıyoruz. Bir köşe daha oluşturmuş olduk bakın. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir ve aynı boşluğa batıyoruz. Tekrar bir köşe oluşturduk. Şimdi ben sonuna kadar kendimce devam edeyim. Sonunda tekrar görüşeceğiz. Bakın arkadaşlar, şimdi sona geldik. Köşelerimi oluşturdum. Son köşeyi oluşturabilmek için iki tane zincir çekiyorum. Ve buradaki, bakın görebiliyor musunuz? Buradaki boşluğa batıyorsunuz ve tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Şimdi hem buradaki boşluğu kapatmış oluyoruz hem de bir köşe daha oluşturmuş oluyoruz. Tekrar üçüncü sıraya geçebilmek için bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve baştaki trabzanın başına batıp kaydırma yapıyoruz. Bakın buraya tekrar boşluk oluştu. Bunu diğer sırada yine dolduracağız. Şimdi üç tane zincir çekip birleştirdikten sonra şöyle bakın, içine batıp boşluğun ipi öne alıp bir trabzan oluşturuyoruz. Aynı boşluğa iki trabzan daha yapıyoruz. Bakın. Yine önceki sırada yaptığımız aynı şeyi yapıyoruz. Buraya yarı trabzan, yani yarı dediğim e, yarı köşe oluşturuyoruz. Dönüp bitirdikten sonra burada komple bir köşe oluşacak. Size tekrar göstereyim. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani bakın, önceki sıralarda ne yaptıysak aslında aynısını devam ettiriyoruz. Bakın şimdi ben bir köşeyi devam etmiş oldum. Tek tavsiyem, köşelerde dikkat ederseniz gerçekten hiçbir kayma yapmayacaktır. Model bozulmayacaktır. Ama bir köşeyi unutursanız eğer, mesela şurayı Veya burada bir tane yaparsanız o zaman komple model ne yazık ki bozuluyor ve biraz geç anlaşılıyor. Yani model çok kolay örülse de çok gerçekten çok hızlı oluyor. Hele çocuklar için örerseniz bence üç dört saatte max ya da bir dizi izlerken bitirebilirsiniz. Ben büyük hırkayı hatta kendime ördüm ve bayağı salaş ördüm. Tahminen bir, bir buçuk beden büyük ördüm. E, iki günde bitirdim çalışmama rağmen. <laughs> Yani hani e, sabahtan akşama kadar oturup örmedim. Akşamları dizi izlerken veya hafta sonu iki üç saat ve iki günde bitti. Şimdi ben hızlandırılmış bir şekilde devam ediyorum. Birkaç sıra örelim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Bakın arkadaşlar, bu mini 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 versiyonu e, arada örerken böyle bir katlama yaparsanız düzgün olduğunu göreceksinizdir. Ne böyle olacak, bazen böyle duruyor, durabiliyor daha doğrusu. O zaman mutlaka herhangi bir yerinde bir üçlü trabzan unutmuşsunuzdur demektir. Ya da ne bileyim şöyle de olabiliyor. Yine aynısını yaptım ters taraflı. Yani böyle olmayacak arkadaşlar. Ee, şöyle olacak. Bakın. Böyle. Hatta ben size farklı bir rengini göstereyim. Bunları ben deneme amaçlı yapıyorum. Bir saniye, biraz uzağa alalım. Bakın. Bunu ben artık fazla ördüğüm için renk denemeleri yapıyorum. İplik denemeleri yapıyorum. Hangi iplikte hangisi daha güzel durur diye. Burada da bakın denemişim ve bıraktım. Bunu nasıl devam ettiririm henüz bilmiyorum ama var aklımda bir şeyler. Yani çok basit. Bu arada işiniz büyüdüğünde böyle kendine hem çiçek formunda oluyor gibi, ya bana öyle geliyor. Ee, böyle toparlanıyor. Bu gayet normal. Yani sizi korkutmasın fazla büyüdü diye. Bakın böyle katladığımız zaman tekrar burası kol. Şöyle göstereyim. Burası kol. Burası da gövde kısmı. Şimdi ne kadar gezerseniz o kadar genişleyecektir. Kolu da o kadar uzunlaşacaktır. Ee, ikinci part videomda da kolunu nasıl diktiğimizi göstereceğim. Daha doğrusu dikmiyorum. Onu da örüyorum. Buradan birleştiriyorum. Ve e, kolu o zaman isterseniz daha uzun yapabiliyorsunuz, daha da kısa bırakabiliyorsunuz. Sadece enine ve uzunluğuna çalışıyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben kendi <laughs> adıma bir şeyler anlatmaya çalıştım. E, bu benim ilk videom. E, artık diğer videolarda belki biraz daha profesyonel olurum diye düşünüyorum. İyi örmeler, zevkli örmeler, kolay gelsin.